Lights out, here's what we got wasting on you. I got all my people out here shining, show you how we do. Got me turning their heads when we come through. Lights out, here's what we're gonna do.
Light gonna shine on, baby, you divine, so keep on fighting. Find the horizon, better rewind. No man is an island. Sounding the sirens, we unite, let good things ripen. Down with the silence, free your mind, let's shake with the vibrance.
Futbol severler için büyük önem taşıyan bir karşılaşma izleyeceğimize şüphe yok.
Hello, everybody, and welcome to today's match.
Beklentilerin büyüdüğü tribünlerde taraftarlar unutulmayacak bir maç izlemeyi umuyor.
Besiktas against Turkey.
Oyuncular için mükemmel bir ortam. Beklentiler büyük, ses seviyesi yüksek. Burada futbolun nedenle önemli olduğunu sadece gürültüden bile anlamak mümkün. Maç başladı. Beşiktaş Türkiye'ye karşı. Pires fırsat yaratmayı başardı. Top kalecide. İşte atletikliğin ve hızın vücut bulmuş hali. Gareth Bale.
Evet, jenerasyonunun en iyi sol kanat oyuncuları arasında olduğu kesin. Her takımı daha ileriye taşıyacak türden niteliklere ve yeteneğe sahip.
Kariyerine adanın güney sahilinde sol bek olarak başladığını hatırlamak ilginç değil mi?
Evet, sol bekler genelde hücumda etkisiz kalır ama o hücumuyla devleşti. Tabii sonrasında da kanat oyunculuğuna evrildi.
Çok önemli bir müdahale. Tekrar deneme şansı doğdu. Ve ileri oynadı. Szoboszlai! Göz korkutan bir deneme.
Güzel hamle yaptı ama ne yazık ki kaleyi bulamadı.
Kaleciden başarısız bir atış. Bitirebilir mi? Gol, gol, gol! Türkiye'nin golü! Geldi gol!
Güçlü kontratak diye buna denir işte. Topu geri alıp sağlam bir darbe indirdiler.
Türkiye 1-0 öne geçiyor.
Bir dinlesene. Stadın dört bir yanından destek tezahüratlarını duyabiliyoruz.
Lamine Yamal. Dumfries. İyi oynadı. Tehlikeyi uzaklaştırmayı başardı. Beşiktaş topu tekrar alıyor. Türkiye kontratak yapabilir. Szoboszlai. Bellingham, işte şans. Savunma hep birlikte oh çekiyor. Türkiye ilk köşe vuruşunu kullanacak. Bellingham! Ve tehlike gelmeden geçiyor.
Sezgileri güçlüydü ama bitiriş zayıf kaldı.
Kimmi. Szoboszlai! Boşa tekrar denedi. Etkileyici bir gol. Coştular resmen. Durmak bilmiyorlar. Ve kalecinin talihsizliğinden faydalanıyor.
Eleştiride bulunmak istemiyorum ama kaleci topu tehlikeli alandan uzaklaştırmak için biraz daha çaba gösterebilirdi sanki.
Minutes is number 26, Davids.
İşler epey kolaylaştı.
İkinci golle hakimiyeti tamamen ele geçiren ekip, yaşadığı özgüven patlamasıyla performansın devamını getirip ya farkı açacak ya da karşılaşmaya son noktayı koyacak. Birinden birini başaracaklarına inanıyorum.
Szoboszlai çok yerinde bir müdahale oldu. Lamine Yamal. Lamine Yamal sağdan koşuyor. Adams topu uzaklaştırıyor. Evet, top zaman kaybedilmeden ekibe geri dönüyor. Sağ kanatta etkili performans ilerliyor. De Bruyne. Otto. Çok güzel okudu.
Two added minutes has been indicated.
Dumfries. Batistuta aldı topu. Evet, hakem düdüğünü çaldı ve devre arasına giriyoruz. İlk yarı sana neler düşündürdü Müjdat?
Gerçekten rakipten güvenli bir mesafede kendi oyunlarını oynuyorlar. İlk yarıdaki bu etkili oyunun üzerine ikinci
And we come to you now with a quick
I come from that side of south where no fear was your uniform. Started dressing bright, back in days that we never see.
Flex your biceps to the beat. Me and my set losing sleep just to stay up in the dance.
Substitution for Besiktas. Number 22, Bale. Number 7, Vinicius Junior.
Yeniden bir aradayız.
Coming on the field, number 13, Batistuta.
Tehlikeli bir vuruş.
Number 4, Denilson.
Roberto Carlos. Sol kanattan güçlü bir hücum. Evet, savunma paçayı kıl payı kurtardı ama ciddi bir sınav verdi. Kötü bir vuruş. Ondan daha isabetli vuruşlar görmüştük. Hedefini bulamadı. Sola doğru bir top. Güçlü ve kararlı. Muazzam bir savunma izliyoruz. Roberto Carlos. İkinci yarının hemen başında skor 2-0. Umut vadeden bir pozisyon. Etkileyici bir müdahale. Çok güzel pozisyon aldı.
The attendance for this match was 71,550.
Çok iyi bir hamle yaptı. Hata payı yoktu. Kaleci halinden memnun. Lamine Yamal kurtulmayı başardı. Batistuta aldı topu. Otto çok güzel müdahale etti. Gözler hakemde ama hakem oynayın diyor.
Substitutions taking place.
Denilson. Denilson sol kanatta gol şansı. Messi güzel okudu. Bu sefer bu kadar gelebildiler. 75 dakikayı geride bıraktık.
Batistuta! Hepimiz 3-0 oldu sandık.
Golü bulamamak epey can sıkıcı olmuştur. Karşı takımın kaderini mühürleme şansları vardı.
Kullanacakları ikinci korner bu. Beşiktaş için kontratak fırsatı. Geçit vermiyorlar. İşini güvenceye almak istiyor.
Türkiye pas isabetliliği sorunları yaşıyor. Bu konuda bir an önce bir şeyler yapmaları gerek.
Açıkta kendini göstermeyi başardı. Denilson topu açıkta yakalıyor. Bitirebilir. Güzel yakaladı. İyi oynadı. Tehlikeyi önlemeyi başardı. Iker Casillas güzel yakaladı.
Two added minutes has been indicated.
2 dakika ek süre oynanacak. Hakem saatini kontrol etti ve düdüğünü çaldı. Harika bir performanstı. İki takım da kazanmak için elinden geleni yaptı ama takımlardan biri diğerinden kesinlikle daha iyi bir oyun oynadı.